Kimsenin şüphesi olmasın. Allah'ınıza kurban. Zindan direnişi.
Üf, fark kırk iki K.
Sercan Sensari fark kırk iki K Emin Ağa izle bana iki yüz K atmış.
Fark.
Fark kırk üç K.
Unicorn attı. Fark otuz sekiz.
Unika fark otuz sekiz K. Filiz Unicorn attı. Onda Filiz var arkadaşlar. Dubai kralının kızıdır. Vurun ama biz de halkın çocuğuyuz, sokağın çocuğuyuz.
Fark otuz sekiz K.
on beş bin kişiye selam olsun. Herkes bir para yağmuru çaksın. Vurun o farkı iki yüz K edin. Az önce bize çok emin konuştu. Vurun arkadaşlar.
Yok. Fark otuz dörde düştü yine.
Fark otuz dörde düştü arkadaşlar. Şu an ona unicorn gitti. Fark otuz dört bin. Ya spor, car, curt kimden ne gelirse. Ya baba vurun. Fark kırk bir K.
Fark.
Beste Didem senin Allah'ına kurban. Ya vallahi size bir şey diyeyim.
Yargı dağıtıyor.
B L F C ailesi direne direne.
Yargı dağıtıyor.
Emin abi dilene dilene kaybedeceksin. Dilenmene rağmen kaybedeceksin. Ki Filiz de benden büyük destek. Şimdi ihanet etti. Murat Duman vurun arkadaşlar. Bu farkı yükseltelim. Baba kimden ne bitiyorsa sizin şerefiniz yeter. Vurun. Kimden ne geliyorsa vursun.
Son on dört dakika.
Can Can abim son on dakika.
on dört.
Son on dört dakika. Sercan Sensari abimden bir para yağmuru. Senin Allah'ına kurban. Fark kırk altı K. Zagros abim vur sen de bir spor mu por bir şey vur abim. Almanya'ya yurt dışındaki abilerime selam olsun. Yapıştırın abim. Herkes yapıştırsın kimden ne bittiyse. Yine söylüyorum çocuklar bana hediye atmasın. Türkiye tarihine arkadaşlar herkes TikTok'ta haddini bilecek. Ben bunu Emin Ağa'ya dedim. Ve ona verdiğim ceza da şu on tane çocuk giydirecek. Ben zaten kendim yirmi tane giydireceğim. Genç giydireceğim. Çocuk da değil. Çocukları zaten ekstrasına saymıyorum. Ama bu yarışmayı normal şartlarda kabul etmezdim. Arkadaşlar bu yarışma hepimizin onurudur. Ahmet spor formasını Emin Ağa'ya giydirelim. Baba kimden ne geliyorsa yapsın. Ahmet direniş öyküsüne gelsin. Üf! Şeyh Muzi Özer'e gelsin.
Fark. Fark elli bir.
Gaffar Okan'a gelsin. Ömer Akkaya.
Ömer abi ya, Ömer abi ya, Ömer abi.
Yaşasın. Yaşasın halkların kardeşliği. Yaşasın halkların demokratik kardeşliği. Yapıştırın. Ömer abim senin şerefin var. Bekomen abim neredesin? Vurun arkadaşlar, fark elli bin. Fark elli bin. Herkes vursun. Fark elli bin. O bize iki yüz bin fark atmıştı. O ferman ben ne dedim? Direniş. Direne direne dilenci dilene dilene. Emin Ağa sen dileniyorsun. Dilenme, on altı bin tane insan bizi izliyor. on altı bin, on altı bin tane insana selam olsun. Cansınız. Beni seven sevmeyen herkese selam olsun. Arkadaşlar artıya basın, buradan takibi alın bu sayfayı. Bu sayfa benim değil halkındır. Herkesi Licex Fashion'a beklerim. Bu yarışmayı kazanırsam yirmi değil otuz kişiyi giydireceğim. Ferhat da burada mağaza müdürümüz olarak otuz kişi belki benden çekinirsiniz, bana söylemezsiniz. Gidin bu adamdan harbiden ihtiyaç sahipleri ben kazanırsam dedim gitsin giysin.
Bana gelebilirsiniz.
Kaybedersem gene giyinsin. otuza çıkardım. Bu da sizin şerefinizdir. Baba Ahmet halkı gerekeni yapsın. Fark ellidir. Vurun o spor arabayı gelsin. Fark seksen olsun. B L F C tarih yazıyor. Burada yine söylüyorum. Onur yaşamdan üstündür. B L F C ailesi Ercan abim fark elli beş bin. Fark elli beş bin B L F C.
Yine söylüyorum, Licex aşireti çok güçlü bir aşirettir ki bugün bunu görüyoruz. Çünkü halkın aşiretidir. Yoksa benim normal bir aşiretim yok. Bay Zaza'ya selam olsun, Allah'ınıza kurban. Fark elli beş bin arkadaşlar, vurun.
Son on dakika.
Son yedi dakika. Vatan delisiyim, vurun. Allah'ınıza kurban, vurun vurun. Onun o müteahhit abileri de kurtaramayacak. Bekomen abim senin cansın can. Bay Zaza herkes vursun. Türkiye'de rekoru biz kıracağız. Herkes yapıştırsın. Üf beste destan didem kurbana serete.
Fark altmış beş bin.
Lav ji mileta birumet, mileta ki ji eslê xwe inkar nakara silav û rêz.
Ömer abi.
Ez ji mileta wisa hez dikim, onur yaşamdan üstündür. Ömer Akkaya selam olsun, Mavi Kırtasiyeleri. Onun yeri bende bambaşka. Ömer Akkaya selam olsun. Arkadaşlar vurun. Ömer Akkaya abim cansın. Herkes vursun arkadaşlar. Durmadan vurun. Ferhat acilen kapat. Ona ne gidecek bilmiyoruz. Son dakikalar kapat ya. Kapat gel. Düşmana ne gidiyor biz bilmiyoruz. Arkadaşlar fark elli beş bin. Herkes vursun. Ömer Akkaya Allah'ına kurban, kimseye fırsat tanımıyor. Bekomen abime yer aç. Zengin abime yer aç. Salim abi herkes vursun. Berat Licex tarihi yazdı. Ben yazmadım o tarihi, halk yazdı. Ne demişler? Her zaman azınlık kazanacak. Mutlaka kazanacak. Ömer Akkaya Allah'ına kurban senin.
Son on dakika yayını alsın.
on yedi bin kişiyiz arkadaşlar. Herkes artıya basıp takibi alsın. Bir Türkiye tarih daha geliyor. Kazansam da kaybetsem de böyle onurlu insanların beni izlemesi beni mutlu ediyor. Hepinizin Allah'ına kurban olurum. Diyarbakır'a, Adana'ya, Nusaybin'e, Mardin'e, Şırnak'a, İstanbul'a, size diyeyim Cizre'ye, Silopi'ye, Şırnak'a, Hakkari'ye, Ağrı'ya, Karlıova'ya, her yere selam olsun.
Ömer dedi
Cansınız. seksen bir ilin seksen bir iline selam olsun.
kredi kartı.
Yaşasın halkların kardeşliği. Vurun. Fark elli beş bindi. Buraya böyle bir spor araba şerefli bir şekilde gelsin. Emin Ağa izle. Emin Ağa izle, bu da gelsin. Burada on yedi bin kişiyiz. O spor arabayı çakın, Türkiye rekoru bizde. Buradan Celat'ın fanlarına da selam olsun. B L F C ailesi her yerde. Bu videoları paylaşırken etiketimi atın, tek tek yorum atacağım. Zor adam o yirmi üç. Tarih yazacağız Ercan abim, tarih. Ya tarih olacağız ya da tarih yazacağız. Son dakikalar Özgür abim. Son dakikalar saymaya başlıyoruz. sıfır sıfırda bitiyor. Naci yok abim. Vurun gelsin. Baba o yatları, katları, uçakları gönderin de gelsin artık. Yapıştırın. Herkesten ben, herkese benden kaçak çay. Kim atmak isterse buradan hediye atmak isteyip de atamayanların gözünden öpüyen benden de hepinize çay gelsin. Abilerim size buradan çay atacak. Bu çayların hepsi de size gelsin. Ark bir ya. Senin Allah'ına kurban olurum. Vurun arkadaşlar. Araf Murat, B L F C ile kimse baş edemez.
Hadi arkadaşlar, hadi kendinizi gösterin ya. Sizden rica ediyorum arkadaşlar ya.
Yapıştırın. Baba vurun.
Hadi babam benim son son dokuz dakika, son dokuz dakikamız arkadaşlar.
Son dokuz dakika. Bu dokuz dakika boyunca vurun.
Hadi babam benim ya. Hadi kendinizi gösterin.
yedi dakika Azat saate bak.
Bakalım ne olacak.
Tam sıfır.
Sıfırda bitiyor. Sıfır sıfırda bitiyor. B L F C ile ilişki
Baba ya.
bitiyorsa bu üst ekran durmasın.
Murat abi, Murat abi kendini göster Murat abi.
Üstten geçen bütün isimleri takibe alın.
Murat abi, Yusuf abi kendini göster baba.
He?
Murat abi, Yusuf abi kendini göster. Doğan abi neredesin Doğan abi?
Üf, Destan abime teşekkür ederim. Orhan abi teşekkür ederim.
Doğan abi neredesin Doğan abi?
Kusura bakma bazen görmüyor. Destan abi attı.
Doğan abi kendini göster Doğan abi.
Can Can abim teşekkür ederim. Arkadaşlar son dakikalar.
Hasta için teşekkürler Baran baba, teşekkürler Baran.
Orhan abi teşekkür ederim. Takibe alıyorum. Bana üstten destek olan herkesi takibe alıyorum.
Yegane teşekkür ederim için. Hadi babam benim ya.
Baş tacısınız.
Hadi son yedi dakika, son yedi dakika arkadaşlar.
Amed Spor kazanacak. Mehmet Tekenler abim senin şerefin var.
Son yedi dakika. Yemin ederim önde, yemin ederim ha.
Vur. Vur. Serhat abim vur. Arkadaşlar son yedi dakika.
Mobeste didem elli aşağı.
Son yedi dakika durmasın.
Yemin ederim abi.
Ona beş tane spor araba gidecek. Farkı açalım. Herkes vursun. Bak görüyorsunuz arkadaşlar nasıl hediyeler gidiyor.
Hadi ya, hadi Elif Demir, e, Elif ablam hadi ya.
Ahmet Akın, Mehmet abim neredesin?
Hadi canım benim Elif.
Adana'ya selam olsun.
Hadi kurban ya, hadi Ceren ablam, hadi.
Herkes vursun arkadaşlar.
Yakun ben emri ma.
Herkes vursun arkadaşlar.
Bakın kaçı avalım dostum.
Herkes. Özgür abim teşekkür ederim.
Helal olsun.
Cebrail abim teşekkür ederim. Thanos. Doğan abi neredesin Doğan abi?
Hadi.
Azadi ben onu görmüşüm. O spor araba geliyor. Destan abim. Beste Didem, Beste Didem. Senin Allah'ına kurban.
Hadi arkadaşlar ya.
Oradan o spor arabayı çak da böyle bir fark açalım.
Hadi baba ya. Baba son yedi dakika, son yedi dakika kaldı.
on yedi bin insanın şerefine gelsin bu hediyeler.
Hadi canlarım benim. Bana gül geliyor, adama vergi geliyor.
Son altı dakika, son altı dakika. B L F C ailem son altı dakika. Biz Türkiye'de inşallah tarih yazacağız.
Ama işte baba canlanmış mı?
Ya ben ya Emin Ağa.
Sedo.
Birincilik ondaysa ikincilik bende olacak.
La Sedo daha da Sedo.
Buna şüpheniz olmasın.
Sedo daha da ya, daha da beni canlandır Sedo ya.
Ben birinciyse o ikinci olacak. Herkes vursun.
Hadi ya Murat abi. Murat abi son altı dakika, Murat abi son altı dakika Murat abi.
Herkes vursun son altı dakika arkadaşlar.
Son altı dakika Murat abi.
Şu an ona beş tane spor araba gidecek.
Hadi göster kendini abim benim ya.
Vur. Üf.
Aydın abi. Aydın abim kendini göster Aydın abi.
Bekomen abim senin şerefin var abim. Vur gelsin.
Hadi babam benim ya, hadi ya.
Bekomen abimden yat geldi. Üstteki isimleri takibe alın canlar.
Hadi kurban olayım ya. Miran abim teşekkürler Miran abim.
Bunlar onurlu, şerefli, aslını inkar etmeyen, acısını dile getiren insanlar.
Allah senden razı olsun baba. Hadi babam benim. Hadi Miran abim.
Takibe alın.
Murat abi. Hadi Murat abi benim ya. Hadi abim benim ya. Son son yedi dakika ha. Son yedi dakika.
Onlar dilene dilene, biz direne direne Amed Spor olarak ben bugün şehrimi temsil ettim. Biz kazanacağız.
Ben sizlere Allah'tan diliyorum arkadaşlar. Ben de bir Şanlıurfalıyım.
Doğu ve Güneydoğu ve Amed Spor'u temsilen Berat İ C X bu gece sana tarih yazacak Emin Ağa.
Hadi babam benim. Hadi babam benim. Hadi hadi arkadaşlar. Hadi kurban olayım size. Hadi. Son yedi dakika. Son altı dakika.
Herkes vursun arkadaşlar. Fark elli bin.
Son altı dakika arkadaşlar. Son altı dakika.
Fark elli bin arkadaşlar. Herkes vursun.
Hadi Allah için de hadi.
Herkes vursun. Son beş dakika.
Teşekkürler abi. Teşekkürler Yakup Yıldız. Allah razı olsun babam.
Baba buradan buradan Engin Zengin abi, Engin Zengin abim, Bekomen abim, Ömer Akkaya.
Eyvallah. Ayıcık için teşekkürler babam. Maruf abi. Daha da Maruf abi. Ekran kaydı açık babam.
Baba Beste Didem abi.
Hadi babam benim ya.
Kimden ne bitiyorsa herkes gerekeni yapsın.
Hadi Allah'ına kurban olayım sana. Hadi baba göster kendini ya.
Hadi canım benim ya.
altmış beş Van. Ağa Hanım. Herkesi göreyim bu platformda. V I Ps olan B L F C ailesi halktır.
Öpücük için teşekkürler Hakan abi. Teşekkür ederim Hakan abi.
Halk da hiçbir zaman kaybetmemiştir Emin Ağa.
Hakan abi hadi kurban sen Hakan.
Vurun gelsin. Baba vurun gelsin. Şu an bizi izliyor. Vurun gelsin.
Son beş dakika.
Ben bir şey demiyorum.
Cengiz abi. Senden bir tane yat istiyorum Cengiz abim. Canım benim Cengiz abim.
Ben istemiyorum abi.
Bugün kendini göster Cengiz abi.
Vurun gelsin.
Hasretini bugün bana yatır.
O yata Emin Ağa'yı bindirin. Mehmet abi teşekkür ederim. Buraya böyle bir yat daha gelsin.
Hadi babam benim hadi ya.
Arkadaşlar Suar atın Peyaçun meselesini herkes bilir.
Beş araba gelsin hacım bize nasıl beş araba ya?
Emin Ağa'yı spor arabanın içine koyun. Urfa'dan çıkarın. Buraya böyle bir spor araba gelsin, o da izlesin.
Para yağmuru teşekkürler abim benim.
Başka da bir şey demeyeyim.
Miran abim. Miran Aslan altmış üç teşekkürler baba.
Abi ona habire yağmur gidiyor.
Arkadaşlar son beş dakika, son beş dakika. Son beş dakika.
Bekomen abi vurun gelsin. Son dakika ona beş tane spor araba üst üste gelecek.
Hadi abim benim ya, hadi ya.
Son beş dakika.
Son beş dakika ya.
Arkadaşlar son beş dakika.
Hadi bastırın bu adamı Urfa'ya getirip üniforma diktirelim buna ya.
Son bir dakikada beş tane spor araba gelecek.
Buna özel üniforma diktireceğim.
Şarjörleri ona göre dolduralım.
Özel özel Urfa ha. Berat Lice altmış üç.
on sekiz bin tane insana selam olsun.
Farklı göbek diktireceğim buna.
B L F C ailesi.
Hadi abim benim ya.
Ben her zaman yanınızdayım. Arkanızda değilim. Vurun gelsin.
Aydın abi.
Vurun.
Hadi Aydın abim ya. Aydın abi. Aydın abi kendini göster Yusuf abi.
Fark elli beş bin arkadaşlar. Fark elli beş bin. Görüyorsunuz Emin Ağa'ya üst üste paralar gidiyor. Herkes yapıştırsın.
Şafak abi son beş dakika Şafak abi.
Herkes yapıştırsın.
Şafak abi son beş dakika.
İmkanı olan herkese. İmkanı olmayanlar bana hiçbir şey atmasın.
Ona göre ayarını yap baba.
Bana haramdır. Selim Oruç abim teşekkür ederim.
Seni bekliyorum baba.
Sinan abim teşekkür ederim.
Bana yağmur için teşekkür ederim Miran abi.
Kimden ne bitiyorsa.
Miran baba, Miran Aslan.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Vurun gelsin.
Urfa'nın aslanı aslanı. Hadi babam benim, hadi son beş dakika.
Son üç dakika. Son üç dakika arkadaşlar vurun.
Hadi iki gözüm benim ya, hadi ya.
Ahmet Spor.
Lale için teşekkürler Miran abi.
Nusaybin halkı, Mardin halkı vurun gelsin.
Eyvallah babam, hadi ya. Baba ben tüm dünyadan istiyorum.
Cizre halkı vurun gelsin.
Hadi baba kendinizi gösterin.
Adana halkı vurun gelsin. Bütün şerefli onurlu insanları buraya alalım.
Kendinizi gösterin. Hadi babam benim.
Vurun Mehmet abim, Allah'ına kurban senin.
Ben herkesten istiyorum arkadaşlar. Hadi babam benim.
Vurun.
Hadi kendinizi gösterin bugün. Vuralım. Bir Diyarbakır'ı Urfa'ya getirip üniforma diktirelim buna.
Arkadaşlar son dakika, son dakika Emine
Hadi arkadaşlar. Öpücük için teşekkürler İbrahim abi. Ama böyle deme böyle deme. Bu ne biçim telefonu ben ya?
bu şarkı bitmeden kazanalım arkadaşlar.
Telefon kafayı yedi ya.
beş tane spor araba gidecek.
Yusuf abi.
Bir spor araba bir yat vurun gelsin şimdiden.
Aydın abim seni bekliyorum Aydın abi. Son dört dakika, son dört dakika.
Mehmet abim. Son üç dakika.
Hadi abim benim hadi. Son dört dakika. Yine bu için teşekkürler Ersin Baba. Ersin abi saz için sağ ol Ersin Baba. Tembur için teşekkür ederim. Hadi babam benim ya hadi ya. Hadi kurban olayım ya. Hadi kendini göster ya. Hadi babam benim. Bana yağmur için teşekkürler İbrahim abi. İbrahim Bendaş.
Arkadaşlar herkes vursun. Ona son dakika Oruç kırk altı Ağrı'ya selam olsun.
Şeref ödül İbrahim Bendaş. Hadi arkadaşlar kendinizi gösterin. Son üç dakika.
Arkadaşlar Erkan Camedli.
Son üç dakika. Son üç dakika.
Arkadaşlar biz o kadar direnerek geldik.
Son üç dakika.
Kazanalım.
on bir bin kişi bizi izliyor.
Bekomen abim o spor arabaya geçir gelsin abim.
Son üç dakika.
Buradan kimden spor araba bitiyorsa Filiz beş tane spor araba atacak arkadaşlar.
Takip edin son üç dakika. Hadi.
Vurun.
Beste Didem.
Son üç dakika arkadaşlar. Sizden rica ediyorum.
Beste Didem ne bitiyorsa, ne gerekiyorsa herkes yapsın.
Elinizden geleni yapın.
Son iki dakika.
Elinizden geleni yapın arkadaşlar. Son üç dakika.
Son iki dakika arkadaşlar.
Hadi abim benim hadi.
Herkes vursun. Aynı zamanda arkadaşlar Diyarbakır, bir saniye Azat kapat.
Hop için teşekkür ederim. Hop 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 nedir ya?
Arkadaşlar aynı zamanda Türkiye hediye rekoru Emin Ağa'dadır. Biz kazanırsak hak edenlerde olacak.
Hadi abim benim.
Halkta olacak.
Türkiye rekorunu bir daha biz kıralım.
Adem Bozkurt.
Son iki dakika.
Türkiye rekoru bu gece belli olacak.
Bir daha kıralım. Türkiye rekoru Urfa'da olsun.
Türkiye hediye rekoru.
Urfa'yı siz temsil ediyorsunuz. Siz siz.
Herkes vursun. Samet Bey teşekkür ederim.
Hep her şey sizin elinizde arkadaşlar.
on yedi bin tane insan var.
Her şey sizin elinizde.
Üstten Emin abi.
Allah'ınıza kurban. Son iki dakika. Son iki dakika arkadaşlar.
Seni bir dakikaya alıyorum abi, bekle.
Daha
Kurbanlığım bir hediye için yapma bunu ya. Arkadaşlar son iki dakika ne gerekiyorsa herkes elini taşın altına koysun. Herkes yapsın. Onu çıkardım. Ne geçiriyorsanız geçirin. Ona beş tane spor araba sadece Filiz'den gelecek. Kız Dubai'de kalıyor. Hediye ucuz olduğu için yurt dışından atıyor. Buradan yurt dışındaki abilerime sesleniyorum. Sizden ne bitiyorsa abi yapın. beş tane spor araba gelecek. Geçirin artık abi. Ben bir şey demiyorum.
şu an o önde. Yurt dışında yaşayan tüm abilerime selam olsun.
Arkadaşlar vurun.
Hadi arkadaşlar son iki, son bir dakika.
Arkadaşlar vurun. Şu an eşitiz. Şu an eşitiz.
Son bir dakika, son bir dakika.
Aramızda iki üç K var. Herkes vursun.
Şafak abi. Daha da Şafak abi.
Herkes vursun.
Son bir dakika.
elli dokuz, elli sekiz, elli yedi. Vurun arkadaşlar. elli altı, elli beş.
Şafak abi, Filiz. Murat abi.
Gelin Kurtlekhır.
Murat abi son bir dakika Murat abi.
elli dört, elli üç.
Son elli saniye Murat abi. La Mustafa abi.
Arkadaşlar spor araba gitti. Geldi arkadaşlar, vurun.
La Mustafa abi. La sen Allah'ına kurban Mustafa abi.
Vurun arkadaşlar, vurun. Şu an otuz bin önde.
Sen babasın baba.
Şu an otuz bin önde. Bekomen abim şu an otuz bin önde.
Hadi Filiz. Hadi Filiz kendini göster.
kırk dokuz. Şu an önde arkadaşlar.
Şafak abi bastır Şafak abi.
Şu an otuz bin bir spor araba önde.
Şafak abi daha da Şafak abi.
Vurun gelsin.
Şafak abi.
Arkadaşlar vurun gelsin. Herkes vursun.
Şafak abi son dakika Şafak abi.
Herkes vursun. Son saniyeler arkadaşlar.
Allah'ına kurban Şafak abi göster kendini abim ben.
Bir tane daha spor geliyor.
Daha da ya.
Doğan abim, Ömer abim, Zengin abim otuz bin önde.
Daha da Şafak abi. Daha da kendini göster baba ya.
otuz bin önde arkadaşlar.
Baba son dakika son dakika.
Şiyan Devran. Herkes gerekeni yapsın abim. Son saniyeler. Önde şu an. yirmi dokuz bin önde.
Abi son saniye Şafak abi. Filiz.
Arkadaşlar Türkiye rekoru belli olacak.
Filiz daha da Filiz.
yirmi sekiz bin önde.
Üç tane yağmur geldi.
Arkadaşlar son on saniye. Vurun.
Hadi ya hadi ya.
Son on saniye. Arkadaşlar son on saniye. Son on saniye.
Son on saniye son on saniye.
Vurun. on, dokuz,
Son on saniye abi.
sekiz,
sekiz, yedi,
Şafak abi.
yedi, altı, beş,
altı, beş, dört.
Sen Allah'ına kurban Şafak abi.
dört, üç,
Abim benim.
Kaybediyoruz arkadaşlar. Vurun.
iki,
Abi spor araba spor araba.
bir, sıfır.
bir, sıfır.
Abi onu bugüne konuşayım
Yayın bitti. Yayın bitti.
Yayın bitti.
da ellerinden öperim abi.
Yayın bitti. Yarışma bitti. Çık çık.
Hadi abi.
Emin abi.
Kapat. Kapat.
Bir saniye.
Öpücük geldi sonradan. Kapat.
Emin abi kapatıyorsun yayını.
Kapat. Yayını kapat.
Yayını hemen kapat.
Tamam sen de kapat.
Kapat. Görüşürüz. Hemen aç. Hemen aç.
Aa adam kapattı.
Kapattı mı Ferhat?
Be, be, bak, yayın sonlandı.
Arkadaşlar. B L F C ailem. Tarih yazdık tarih. Sadece kapatacağım. Ekran kayıtlarını açın. altı yüz